Gizli bir görüşme kapıda. Sezar yeniden ortaya çıktığında yaşanabilecek her ihtimale karşı hazır olmamız gerekiyor. Şu an dışarıda kimliğimi bilen bir saatli bomba var. Ve o bomba, korumaya yemin ettiğim bu ülkeyi tehdit ediyor. Teşkilatın yeni bölümünde Davut'un panzehir hamlesiyle fitili ateşlenen süreç, ekibi geri dönüşü olmayan bir savaşın içine sürüklüyor. Rütk'ün ihanetle örülü planları tüm dengeleri altüst ederken, bu savaşta herkes bir bedel ödemek zorunda kalacak. Hilal ve Korkut'un iki cephede yürüttüğü ölümcül görev, onları Davut'un karanlık dünyasının tam merkezine götürüyor. Bahar, hayatla yüzleşirken, geçmişte yapılan hataların bugün nasıl birer silaha dönüştüğünü acı bir şekilde öğrenecek. Altay'ın zekice planı, avcıyla avın yerini değiştirirken, Davut'un son hamlesi tüm ekibi derinden sarsacak. Büyük bir tehdit olarak ortaya çıkacak. Teşkilat yeni bölümde savaş başlıyor.